Buyurun.
Polis. Patron nerede?
Sermet Bey meşgul.
Patronunu çağır.
Peki.
Buyurun, kimsiniz?
Polis.
Niçin geldiniz?
Nerede o ***ler? Evde olmadıklarını biliyorum.
Bu nasıl bir üslup?
Ali ile Veli neredeler?
Bilmiyorum.
Ne yaptın hemen? Kaçırttın mı biricik oğullarını?
Nerede olduklarını bilmiyorum. Boşuna sormayın.
Adın ne senin?
Sermet.
Bana bak Sermet. Akıllı ol. Git getir çocuklarını teslim olsunlar. Yoksa o çocuklarının da senin de canını fena yakarım. Söylemedi deme.